Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, videoya başlamadan önce e, kanala abone olmayı e, ve videoyu likelamayı unutmayalım arkadaşlar. E, herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen hızlıca videoya geçelim. E, Marmara bölgesinde, İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de durum nedir? Kar yağışları devam edecek mi? Yoksa kar yağışları bitti mi arkadaşlar? Çünkü bir güneş açıyor, bir tekrar kar yağıyor. E, hepimiz bu durumdan biraz muzdarip gibiyiz anladığım kadarıyla. E, arkadaşlar bu durumun sebebi şu an ülkemiz Balkanlar üzerinde bulunan bin otuz dört bin otuzluk bir yüksek hava basıncı sistemi etkisinde. Aşağı tarafta Güneydoğu'da ise bin on ikilik, bin on dörtlük bir alçak hava basıncı sistemi var. Türkiye bu iki sistemin tam arasında kaldığı için arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru kuvvetli bir Poyraz etkisinde arkadaşlar. Poyraz etkisi bizlere neleri getiriyor? Deniz etkili kar yağışlarını getiriyor arkadaşlar. Deniz etkili kar yağışlarında ise genelde zaten bir güneş açar, yarım saat sonra tekrar kar yağmaya başlar. Yani o havanın kar topluyor e, deyimi vardır ya arkadaşlar. O deyim e, tabiri yerine gelmiş oluyor arkadaşlar. İstanbul'da bu gece itibariyle, bu gece ve yarın itibariyle Avrupa yakasında on iki on üç santimlere kadar bir kar birikiminden söz edebiliriz arkadaşlar. Hemen burada da göstereyim sizlere. on bir on iki santimlik. Ee, Anadolu yakasında ise iç bölgelerde belki on beş on altı santimlik arkadaşlar ee, bir kar yağışından söz edebiliriz. Ee, Bursa, Afyon, Kütahya, Eskişehir ve Ankara'da kar yağışları e, bugün itibariyle de ve yarın devam edecek arkadaşlar. E, sistemimizi biraz daha ileriki günlere aldığımız zaman gördüğünüz gibi salı günü itibariyle Adana, Mersin, Osmaniye, Hatay yöresinde kuvvetli yağmur sağanakları olacak arkadaşlar. Bu hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. E, sel baskınlarına, su baskınlarına sebebiyet verebilir. O bölgede yaşayan insanların dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. E, hızlı bir şekilde Doğu Karadeniz'e geçelim. Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'e. Arkadaşlar e, Orta Karadeniz'in iç bölgeleri Amasya, Tokat, Çorum. E, bu bölgelerde e, bu saatlerden itibaren gecenin ilerleyen saatlerine kadar kuvvetli kar sağanakları görülecek arkadaşlar. Belki yirmi beş, otuz, otuz beş santimlerin üzerinde bir kar bırakması bekleniyor. Doğu Karadeniz ise Marmara'dan aldığı giden sistem Doğu Karadeniz'e bu gece itibariyle ulaşıyor arkadaşlar. Saat altıdan sonra karla karışık yağmur ve e, kar şeklinde yağışların başlayıp arkadaşlar ilerleyen saatlerde de birikim yapmaya devam edeceğini söz edebiliriz. Hemen şöyle ayın on yedisine gelip mesela örnek veriyorum Ordu'ya bastığım zaman e, buradaki kar yağışının gördüğünüz gibi otuz iki, otuz üç, kırk santimlere ulaşabileceğini, Perşembe gününe kadar, Cuma günü sabahına kadar e, kırk santimleri, kırk beş santimleri geçebileceğinden söz edebiliriz arkadaşlar sahil bölgelerinde. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi e, takipte kalın. Yeni videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.